Motul zincir yağlama serisi, motosiklet zinciri yağlayıcılarının eksiksiz serisidir. Yol kullanımı için road, zorlu arazi şartları için off-road ve yüksek performanslı yarışlar için factory line çeşitleriyle sunulur. Uygulama öncesi ilk adım temizliktir. Zincirinizi önce Motul C bir Chain Clean ile iyice temizleyin. Bu işlem eski yağı, kiri ve kalıntıları uzaklaştırarak yeni yağın yüzeye tam nüfuz etmesini sağlar. Daha sonra MotulChainLube sprey kutusunu iyice çalkalayın. Zincirin iç kısmına, özellikle dişlilerle temas eden alanlara odaklanarak ürünü yavaşça ve eşit şekilde uygulayın. Zinciri döndürerek tüm halkalara ulaşmasını sağlayın. Spreyi çok yakından tutmayın. Yaklaşık beş on santim mesafeden uygulamanız yeterlidir. Yağın zincirin hem iç hem de dış yan yüzeylere temas etmesine dikkat edin. Zinciri döndürerek fazla yağı yayabilir, gereksiz birikmeleri önleyebilirsiniz. Uygulamanın ardından en az beş on dakika bekleyin. Bu süre yağın zincire tamamen yapışması ve sürüşe hazır hale gelmesi için kritik önemlidir. Motul zincir yağlama serisinin özel formülü sayesinde yüksek sıcaklıklarda bile performansını kaybetmez, zincir ömrünü gözle görülür şekilde uzatır, suya karşı dayanıklıdır. Korozyona karşı korur, o-ringleri yıpratmaz ve zincir bağlantı noktalarına derinlemesine nüfuz eden bir çözücü içerir. MotulChainLube ile her yolculukta güvenli, sessiz ve verimli bir sürüş sizi bekliyor.